Arkadaşlar yine bir video açacağım. Lan bu kim? Tövbe bismillah. Oğlum kızım bir git lan. Oğlum. Pam. Kardeşim bir gider misin? Su getir bana o zaman. Git çay getir lan. Şuna nasıl bakıyor? Oğlum böyle bakış mı olur? Oğlum ben bebek miyim lan? Ne oldu bana? Benim bir camdan atacağım lan. Öyle bir şey yapayım gelse seni dayak manyağı ederim ha. Ey, anca öyle bak. Ben sana... Abi biz niye böyle kişiye denk geldik ben onu anlamadım. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Öldüm mü ben? Ne oldu lan bana? Yemin ederim senin, senin ben var ya. Bana da bana da oğlum acıktım ya. Lütfen getirsin. Anime mi izliyoruz? Oğlum biz anime miyiz lan? Herhalde bu iş ya. Boş ver. Böyle karı olmaz olsun ya. Bir tane bile mama vermiyor bize. Allah kahretsin seni. Lan bakma bana, küstüm sana. Bakıyorum kör değilim kardeşim. Su mu getireyim? Oğlum git çay. Kafa sallıyor bir de, yemin ediyorum. Nereye gidiyoruz? Mama getirin bize. Abi lokantaya getirmişsin bak, para senden ha. Kendi getirdin, kendi, kendin ödeyeceksin her şeyi. Neyi gösteriyorum lan? Lama mı var? Bir dakika ya. Arkadaşlar bu arada böyle video açmak isterseniz adı üç yüz altmış arkadaşlar. Rakamla yazın bunları. Belli olsun direkt. Hadi videomuza e, başlayalım hemen. Ağlıyor mu? Tamam hadi hesap vermem vermem. Bak hemen nasıl sustu görüyor musun? İşte bunlar para peşinde para. Nereye bakıyorsun? Küstün mü? Tamam. Oğlum yataktan mı kalktın lan, buraya yatak mı? Oğlum hani lan yemek? Oha lan çok büyük bir sandım. Anahtardan. Böyle arkadaşım olur lan. Nereye gidiyor? Oğlum hep bana küsüyor. Zaten huyu bu arkadaşlar. Ah ah. Gemi batacaklar şimdi. Böyle gemiye niye bizi bindiriyor lan bak. Aa, Uçak çok sevindi uçak. Sanki kafayı görüyorum oğlum ben. Oğlum ben helikopter gördüm sana, hayırdır? Yani arkadaşlar tatlı da. Ama deli deli hareketler yapıyor. Oha lan, araba suda duman çıkartıyor. Gel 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 gel. Ben sana küserim o zaman, tamam. Ben sana küserim. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Bacım azıcık uzaklaşabilir misin benden? Oğlum ne yapıyorsun lan? İyi güne sapıklaşmaya başladı ha bu. Kuyruğu doğru oğlum mu? Köpeğe dönüşüyor. Köpek! Git lan git. Kaç kaç kaç. Bakma sana küstüm. Arkadaşlar yeter artık ama ben kaçıyorum vallahi. Kaçacağım istiyorum, kaçamıyorum. Bebek mi alıyor lan? Ay benim aşk kitabım. Bak nasıl yaklaştırmış. Bir taneyim. Ya oğlum bu nasıl yemek? Sigma olanlar yoruma Sigma'yım yazsın arkadaşlar. Bu arada bunu Sigma için yapmıyorum. Şunlar yumurta mı la? Küçücük. Oğlum tavukların yumurtasını almış, yazık günah tavuklara. Bana da ver tane. Ben yiyorum kaç. Küstüm sana. Kaç hadi kalk da gidelim, ben televizyon izleyeceğim yemin ediyorum böyle ya. Kafamda yaslayayım şöyle. Oh. Bir, oğlum kafama dokunma. Aa kafam yandı lan. Aş. Niye söylemiyorsun? Ver. Ham. Ham yedim. Teşekkürler kardeşim. Bir tane yumurta verme şansın var mı bize? Hayır. Ya of. Oha lan. Abart. Yemin ediyorum abart lan, ben bebek miyim cidden? Kardeşim git o zaman evden kaçacağım, yemin ediyorum sana bakmayacağım bile. O zaman televizyon bakayım. Ya kardeşim bir git git. Neye doymadın yemin ederim.
Ya kardeşim bir git git, yeter yeter, yemin ediyorum yeter. Kardeşim yeter. Çıplak ayaklara bak, yemin ediyorum tam da yalamalık. Şaka la şaka yalamalık diyoruz. Sanki şu an var ya meleksin. Keşke Allah beni inşallah melek yapar. Aa uyuyor muyuz? Tamam uyuyak. Ama ben sana bakmayarak uyuyacağım. Bak yok böyle bak. Ya ne olacak oğlum, az bir yatmamıza bile izin vermediniz ya. Of. Oha! Oğlum ben hayal mi görüyorum? İki tane anime kız. Ya reklamına sokayım ya. Yeter yeter. Bitmiş. Neyse arkadaşlar, videoyu buraya kadar da beğendiyseniz abone olup da like atmayı unutmayın. Bay bay.